Başkanlık süresi iki bin beşte bitmesine rağmen kendi hukuklarını da çiğneyerek diktatörlük süresini iki bin on dört yılına kadar uzattı. Bu da zulüm sisteminin dini ve siyasi hürriyetlerin engellenmesinin devamı demekti. bin dokuz yüz doksan bir yılında Rus işgalinin bitmesinin ardından maalesef katliamlar, işkenceler, yasaklamalar bitmedi. Dünyanın ve İslam aleminin sessiz kalmasından ötürü bu zulümler Kerimov rejimiyle daha da vahşileşti. yirmi beş milyon insan esir, beş milyon insan mülteci ve beş milyon çocuk pamuk tarlalarında köle gibi çalıştırılmakta. Binlerce iş adamının fabrikaları gasp edilmekte. İş adamları da sınır dışı edilmekte. yetmiş bin düşünce suçlusu hapiste ve insanlık dışı işkencelere maruz bırakılmakta. Hapishanelerde sistematik dövme, psikolojik işkence, ağır işlerde insanlık dışı çalıştırma, AIDS ve benzeri bulaşıcı hastalıkları bulaştırma vakaları gerçekleştirilmekte. Özellikle böyle ağır işkenceler İslami hayat şeklinden ötürü tutuklanan esirlere tatbik edilmekte ve tek kişilik hücre odalarına atılmaktadırlar. Hususen dindarlara yapılan işkenceler, camilere gidişin yasaklanması, İslami eğitim veren kurumların kapatılması, dini neşriyatın engellenmesi, Kerimov'un ne kadar büyük İslam düşmanı olduğunu göstermektedir. İnsan hakları kurumlarına yapılan başvurulara göre her sene terörist damgası ile hapsedilen esirlerden en az iki yüz kişi ölmektedir. Özbekistan, doğal kaynaklar bakımından dünyanın en zengin ülkelerinden biridir. Altın, uranyum gibi değerli yeraltı kaynakları ve pamuk gibi tarım ürünleri üretiliyor. Bu zenginliklere rağmen bin dokuz yüz doksan ikiden itibaren bütçe konusunda hiçbir resmi açık